Evet arkadaşlar, bugün 20. gün, işten geldik ve cikcik seslerini duyduk ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek bir maşallahınızı da alarak açıyoruz. Bakınız.
Anneciğim.
Bakınız, iki tane daha üstleri yaş. Büyük bir ihtimalle bugün çıkmışlar. Kırık yumurtaları al içinden.
Kırık yumurtaları alayım da diğerleri şey değil mi?
Evet, bunların kuruması için herhalde birkaç gün daha burada duracaklar.
Annem çok... Dur dur, korkma korkma. Annem çok güzelsiniz.
Tamam. Tamam, ayakları da sağlıklı. Çok iyi, harika. Ama kapatmak zorundayım, kusura bakmayın. Tamam, dursun.
Tamam.
Çatlak var mı başka bilmiyorum.
Bilmiyorum da ıslatman lazım bir iki saniye. Oy korkma, kurban olurum, korkma annem.
Evet ya, yaradana kurban. Görüyorsunuz, fazla değil. Şu anda iki tanemiz çıktı. Bunları ezdiğimiz zaman şey olmasın ya.
Dur.
Dur, elleme.
Dur annem dur. Dur çocuğum dur. Dur annem dur. Heh.
Evet arkadaşlar.
Kapat.
Kapatıyorum. Çok alçaksınız.
Hadi çekil çekil.
Allah, çek onu, çek çek çek.
Dur.
Bu çok alçak gibi geliyor bana ya.
Alçak zaten.
Değil mi? Yani iki büktüm oldu hayvanlar ya.
Evet.
Özürlü gibi. Bence bundan sonra şey yapmamız lazım, biliyor musun? Evet arkadaşlar, şimdi bir şu anda bakın sıcaklık yine yükseliyor. Fıs fıs yaptık.
<laughs> Anneciğim bunlardan mı çıktınız siz ya?
4-5 yumurtamız var. Bak. Çıkış yumurtalarımız bunlar.
Ay kurban olayım.
Lohman kendi yumurtalarımız. Bakalım ne çıkacak.
Evet ya. Öbür yumurtalarda kazıklandık. 30 birden boş çıktı ya.
Aynen. Evet arkadaşlar, ilk çıkımımızı aldık. İnşallah bakalım hayırlısı olsun.